AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay on yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde partisinden seçilen milletvekilleriyle basın toplantısı yaptı. Önsay'a HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun Hizbullah bana göre terör örgütü değildir yönündeki açıklaması soruldu. Yapıcıoğlu'nun böyle bir açıklamasının olmadığını iddia eden Önsay, böyle bir açıklamanın olduğu yerde Tayyip Erdoğan zaten olamaz, bu kadar basit dedi.
Bunun hiçbir delili yok. Şu an siz bunları söylüyorsunuz. Bunlar yok. Ama siz bunu söylediğiniz için şimdi bütün buradaki insanlar ve burada canlı yayın herkes sanki böyle bir şey varmış algısına kapılıyor. Yani burada arkadaşlar mesele doğru koymak lazım. İnsanlara şimdi diyorsunuz ki mesela HÜDA PAR bu, bunların hiçbirisinin delili yok. Ama
Peki gerçekten de Mustafa Önsay'ın dediği gibi HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu Hizbullah terör örgütü değildir demedi mi? HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu bir yıl önce T V Net'te yayınlanan Zor Sorular programında Hizbullah size göre bir terör örgütü mü sorusuna bana göre değildir cevabını verdi.
Hizbullah size göre bir terör örgütü.
Hizbullah bana göre bir terör örgütü değildir.
Yapıcıoğlu T V yüzde de aynı soruya yine ben terör örgütü demiyorum dedi.
Hizbullah terör örgütü müdür diye sorsam.
Hayır, çok net söylemiyorum.
Değil midir?
Demiyorum.
Bilmiyor musunuz? Anlamadım. Hizbullah terör örgütü müdür diye sorsam. Bilmiyorum mu?
Siz öyle algılayabilirsiniz. Ben öyle isimlendirmiyorum.
Ha, değildir dediniz. Tamam, anladım.
Evet.
E ama Türkiye Cumhuriyeti Hizbullah'a terör örgütü demiyor mu?
Diyor.
P K K'ya da diyor.
Diyor.
Ama siz demiyorsunuz değil mi?
Demiyorum.
Peki.
Ben P K K diyorum. Öbürüne de Hizbullah.